Akıllı ol, yalancı olma. Allah'tan korktuğunu söylüyorsun fakat halktan biri seni tehdit etse korkuyorsun. Hiç kimseden korkma. İnsanlar sana bir şey yapamaz. Cin tayfasından çekinme. Sana zararları dokunmaz. Dünya azabından korku duyma. Öbür alemin sıkıntısından üzüntü çekme. Azabı yapacak kudret sahibinden kork. Silahtan korkma. Onu atacak elden kork. Aklı başında olan kulların dil uzatmasına üzüntü duymaz. Allah yolunda akıl sahibi ondan gayrı şeylerin sözünden üzülmez. O insan bilir ki yaratılmışların cümlesi hak katında aciz ve perişandır. Hepsi ona muhtaçtır. Bu anlatılan hali bulan kul ve bilgisinden faydalanılan büyük insanlar, İslam dininin hakikatine ermiş olanlar din doktorlarıdır. Ey İslam dinini yıkmak isteyen! Hastalığını onların vasıtasıyla tedavi et ve Hakk'a koş. Bulunduğun hastalıktan seni o kurtarır. Senin bu yıkma hareketin hastalık doğurur. O zatlarsa şifa yağdırır. O büyük insanlar sana yarayacak olan şeyleri iyi bilirler. Yaptığı işleri için Allah'a çıkışma. Çıkış yapacaksan nefsine yap. Kötülenecek biri varsa o da nefsindir, ona söyle. İyilik yumuşak başlı kimseye yapılır. Kötülük dik kafa ve isyan eden kişiye olur. Allah hayır dilediği kulunu kendi yoluna bağlar. Sabra koşarsa yükseltir, bağlarını çözer, semaya çıkarır, iyilik verir, imanı kuvvet bulur. Allah'ım belasız olarak bize yakınlığını ver. Kaza ve kaderin hükmü anında bize lütfeyle. Şerli kişiler ezmek isterken bize yetiş. Kötü kimseler bizi yıkmaya gelirken yardım eyle. Nasıl istersen ve ne zaman dilersen bizi esirge. Din işlerinde yaptığımız hatalar için bizi affeyle. Dünya ve ahiret işlerinde bize afiyet ihsan eyle. İyi işleri başarmayı istiyoruz. Bütün işlerde bize ihlası nasip eyle. Amin. Bir gün Bayezid-i Bistami oturuyordu. İçeri biri girdi. Sağa ve sola bakmaya koyuldu. Niçin baktığı soruldu. Namaz kılmak için temiz bir yer aradığını söyledi. Bayezid ona döndü ve şöyle dedi.
Pisliğin görülmediği her yer temizdir. Yalnız kalbini temiz et. İstediğin yerde namaz kılmaya başla. İhlas sahibi olanlar riyadan korkarlar. Bu bir akabedir. Bu an geçtikten sonra riya ortadan kalkar. Çünkü her varlık hakkın olur. Riya yapacak kimse kalmaz. Gösteriş, için dışa uyumaması hali, kendini beğenmek şeytanın oklarındandır. O bu okları kalbe atar ve yaralar. Büyük insanları dinleyin. Hakk'a götüren yolu onlardan öğrenin. Büyük yolun yolcuları onlardır. Onlara nefsinizin kötü hallerini sorun. Şahsi arzu ve tabii isteklerin kötü durumlarını onlardan öğrenin. O büyükler başlarına gelecek belayı bildiler. Nefsin kötülüğünü anladılar. Bu yüzden etrafı bırakıp kendi hallerine düştüler. Hayli zaman öyle kaldılar. Nefis canibinden gelen arzuya yıllarca uzaklık duygusu beslediler. Böylece ona galip geldiler, nefislerine hakim oldular. Şeytanın üflemesine aldanma. Nefisten bir ok atılırsa yıkılma. O kendi okuyla atar ve ancak onun yoluna girersen ok sana değer. Nefsin yoluna girmeyene ok değmez. Malum şeytan ancak insan şeytanları vasıtasıyla kötülük yapar. Nefis ve kötü arkadaştan Allah'a sığın, yardım iste. Bu kadar düşmanla baş edemezsin. Ondan daima yardım talep et. O yardımını esirgemez. Hakk'ın yardımını varlığında sezer. Manevi bir kuvvete sahip olursan hemen çık, halka koş, nefse yanaş ve şöyle de: Topunuz birden gelin, bana zarar veremezsiniz. Yusuf peygamber mülk sahibi olup kuvvet kazanınca bütün hane halkını yanına çağırdı. Mahrum Allah'tan yardım bulamayandır. Asıl zavallı dünyada ve ahirette Allah'a yakınlık duygusunu kaybedendir. Geçmişte kullara gönderilen kitapların bazısında şöyle buyurulmuştu: Ey Ademoğlu! Sana sahip olmasam her şey senden el çeker. Hak Teâlâ senden neden el çekmesin ki? Onun her işine itiraz ediyorsun. Ondan daima kaçıyorsun. İman sahiplerinden geri durduğun yetmiyormuş gibi bir de eziyet ediyorsun. İşlerin iman sahiplerini üzmekte, onları incitmekte. İçinle ve dışınla onları kırmaktasın. Yaptığın işin kötülüğünü Peygamber Efendimiz'den dinle. İman sahibine eziyet etmek, Beytül Mamur'u ve Kabe'nin yapılmışını on beş defa yıkmaktan günah itibarıyla daha büyüktür.
Yazık sana! Ey durmadan Allah adamlarına eziyet eden! Yukarıdaki büyük sözü iyi dinle ve anla. Peygamberin yüce kelamını iyi dinle. Eziyet ettiğin kimseler salih kimselerdir. Onlar Allah'a iman etmiş insanlardır. Onun varlığına iman sahibi olmuşlardır. Ona dayanan ve ona itimat eden onlardır. Yakında öleceksin. Malın geri kalacak. Bulunduğun evden atacaklar. Övünmekte olduğun mal seni hiçbir sıkıntıdan kurtaramayacak. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini şöyle anlatırlar. Bir gün Peygamber Efendimizin huzuruna biri geldi ve seni Allah için seviyorum dedi. Şu cevabı aldı. O halde fakiri gömlek gibi giy, belaya sarıl. Öbür alemde beni bulmak, benimle olmak için yaptıklarımı yapmalısın. Sevginin baş şartı uymaktır. Hazreti Sıddık, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgisine sadıktı. Bütün malını peygamber yoluna harcadı. Peygamberin sıfatına büründü. Hak kapısında peygambere eş oldu. Her şeyi dağıttığı zaman kendisine sarınacak bir aba kalmıştı. Çocukları için Allah ve peygamberinden başka hiçbir şey ayırmadı. İçini ve dışını peygamberin haline uydurmuştu. Sana gelince yalancısın. İyi insanların sevgisi parayla ölçülemez. Onların karşısına paranı, altınını çıkarmaktasın. Bu halinle onlara yakınlık iddia ediyorsun. Onlara yakın olmayı diliyorsun. Aklını başına al. Bu sevgi yalandır. Seven sevdiğinden bir şey esirgemez. Sevilen her şeye tercih edilir. Fakir hali Peygamber Efendimiz'den ayrılmazdı. Bu sebeple şöyle buyurmuştu. Fakir hali beni sevenlere selden daha çabuk varır. Hazreti Ayşe'nin şu sözü önemlidir. Peygamber hayattayken dünya bize gülmedi. Daima darlık ve sıkıntılı oldu. Peygamberin öbür aleme göçünden sonra üzerimize çöktü. Peygamberimizin sevgisini kazanma şartı fakr halidir. Allah sevgisi içinde bela şarttır. Bazı büyükler şöyle der, her velayet halini bela takip eder. Sebebi boş yere Allah sevgisi iddia edilmeye. Öyle olmazsa riyakar ve münafıklar da Allah sevgisi iddia eder. Belki de davalarını kazanabilirlerdi. Boş davadan dön. Yalan işleri bırak. Kendi başına tehlikeler çıkarma.
Şayet bir dava açmak istiyorsan ispatlı, delilli olsun. Aksi halde ne bizden olursun ne de davayı kazanabilirsin. Altın işlerinden anladığını iddia ederek övünme. Sonra pişman olursun. Utandırırlar. Bir şey sorarlar, bilemezsin. Yılan ve yırtıcı hayvanlarla uğraşma. Onlar seni perişan eder. Eğer Havva'ysan yılana yanaş. Kuvvetine güveniyorsan yırtıcı hayvanlarla dalaş. Allah kulda doğruluk ister. Ona varmak isteyene marifet nuru gerektir. İrfan sahiplerinin kalbine marifet güneşi doğmuştur. O güneş gece ve gündüz sönmez. O güneşe sahip olanlar doğru olurlar. Ey evlat! Münafıkları bırak. Allah'ın azabına kendini atmak isteyenlerden uzak ol. Aklını başına al. Zamane insanlarının çoğundan uzak dur. Onlar elbise giymiş kurtlara benzerler. İyi insanlar azdır. Fakir aynasını al, haline bir bak. O aynada sana ve diğerlerine ait ayıbı görme hassasını Allah'tan dile. Sana her şeyi bildiriyorum. Halkı ve Halik'i anlatıyorum. Şer yaratılmışların yanındadır. Hayır Allah katındadır. Ona göre şer yoktur. Allah'ım bizi yaratılmışların şerrinden koru. Dünya ve ahirette senin hayrını ver. Her şeyi sizin için arıyorum. Bana bir şey gelmese de olur. İpimi kuyuya salarım. Oradan çıkanı size veririm. Ben almam. Beni zengin edecek şeyim var. Sizden hiçbir şey talep etmiyorum. Bana göre çalışmak vardır. Çalışmayacak olursam tevekkül ederim. Sizin getireceğinize bakmam. Getirmenizi zaten beklemem. Nifak sahipleri sizi bekler. Allah'a güvenmez. Sizin vereceğinize dayanır. Allah'ı unutur. Yaradan'a itimat etmez. Bana böbürlenmeyin. Yeryüzünde olan bütün varlığı tecrübe edebilirim. Buna gücüm yeter. İyinizi, kötünüzü ayırt edebilirim. Allah'ın verdiği basar kuvvetiyle bunu yapmaya güçlüyüm. Allah beni bu işlere ehil kılmıştır. Kurtuluş istiyorsan örsümün üstüne yat. Çekicimin vuruş sesleriyle nefsin, şeytani duyguların ve sana tesir eden şeytani kuvvetlerin beynine sesleneyim. Düşmanlarını korkutayım. Kötü arkadaşlarını kaçırayım.
Bu düşmanları yenmek için Allah'tan yardım isteyin. Onlara sabırla karşı koyan yardım kazanır. Varlığını onlara teslim eden rezil ve rüsva olur. Afetler çoktur fakat onu indiren bir tanedir. Hastalık sayılamayacak kadardır ama onun doktoru bir tanedir. Ey nefisleri hasta olanlar! Varlığınızı doktora teslim edin. Sizi tedavi ederken onu itham etmeye kalkmayın. Onun kadar şefkatli olamazsınız. Sizi incitmeden tedavi eder. Nefsinizi o doktor kadar korumanız kabil değildir. O aziz tabibin önünde dilinizi tutun. Ona taarruz etmeyin. Ona teslim olduğunuz takdirde dünya ve ahiretin hayrını bulursunuz. Allah yolcuları tam bir dehşet, tam bir sükût ve tam bir sessizlik içindedirler. Bütün çabaları bunlara ermek içindir. Aradıklarını bulduktan sonra Mevla dilerse onları konuşturur. Bazen konuştuklarından haberleri bile olmaz. Allah kıyamet günü kuru varlıkları konuşturduğu gibi onları da konuşturur. Hak konuşturursa onlar da konuşur. Hak tarafından verilirse onlar alır. Allah açarsa onlar da açılır. İç varlıkları meleklere kalp olur. Melekler hakkında buyrulan Allah'ın emrine isyan etmezler. Ne emir verilirse hemen yaparlar mealindeki ayet-i kerime bir bakıma onların halini anlatan bir şahit. Meleklere katılmaları da bu yüzdendir. Öbür yüze bakılırsa daha üstün oldukları gözükür. Çünkü ilahi bilgileri daha çoktur. Marifet halleri daha yücedir. Melekler onlara hizmetçi olur. Onlara uyar ve onlardan faydalanırlar. Kalpleri hikmetle doludur. Kalpleri bekçilerle çevrilidir. Herhangi bir darlık gelecek olursa dış duygularına tesir eder. Bünyelerini yıkabilir ama kalp alemlerine asla varamaz. Onların derecesine çıkmak arzusu besliyorsan İslam dininin hakikatine ermeye bak. Sonra günahları bırak. İç alemde ve dış alemde yapılan bütün suçlara pişman ol. Sonra şifa verecek şüphelileri bırakma haline koş. Daha sonra dünyanın helal ve mübah işlerine gönlünü kaptırma. Sonra Allah'ın fazlı sayesinde zatına yakın olmakla zengin olmaya bak. Zaten hak zenginliğine erdiğin zaman fazıl ve ihsan seni kuşatmış olur. Kısmet ve lütuf kapıları sana kendiliğinden açılır.
Dünya bazen üzerine kapanır, bazen de bütün varlığıyla sana gelir. Bu hal dünyada kaldığın müddetçe devam eder. Veli kulların hepsinde bu haller tecelli etmez. Pek azları bu hale erer. Erenler ilim ve takva yönünden doğru oldukları için ererler. Hakkın zatından gayrısıyla uğraşmazlar. Bunların çoğuna dünya tamamen kapalıdır. Eğer onlara dünya verilmiş olsaydı zaten eremezlerdi. Dünyaya kapılır, Hakk'a hizmetten geri dururlardı. Allah veli kulların zatından fari olmalarını istemez. Dünyalık kapışmayı ve dünya ehline karışmayı Allah onlara nasip etmemiştir. Büyük velilerin dünyaya kapılıp azanı azdır. Onlara göre dünya diye bir şey yoktur. Dünyanın her şeyiyle uğraşırlar ama onun hükmü altına girmezler. Dünyanın peşi sıra koşup gittiği nebiler arasında Peygamber Efendimiz de vardı. Dünya her şeyiyle ona koştu ama o hiçbirine iltifat etmedi. Hakk'ın hizmetinden geri durmadı. Dünyanın hiçbir şeyine bakmadı. Tam bir zühd ve çekinme hali taşıdı. Yeryüzünün hazineleri emrine hazır olduğu zaman onu reddetti ve "Ya Rabbi, beni senden başka şeyi olmayan miskinlerle yaşat, onlarla öldür ve onlarla kıyamet günü dirilt" diye duada bulundu. Zühd sahibi olmak büyük bir iştir. Onu yapmaya kolay kolay güç yetmez. İman sahibi hırs ağırlığından kurtulmuştur. Çünkü bir şeye hasret duyarak abanmaz. Aceleci de değildir. Kalbi her şeye karşı bir çekinme duygusu besler. İç alemini dünyaya kaptırmaz. Allah'ın emrine girer. Bilir ki kendisi için ayrılan başkasına gitmez. Bu sebeple nefsin istekleri peşinde koşmaz. Dünyaya dair istekleri arkaya atar. Yaptığı taat için Allah'tan kabul diler. Ey evlat! Allah yoluna girmek için iman sahibi olman lazım. Orada sebat içinde ikana sahip olmalısın. Bu yola girmek istediğin zaman evvela dış varlığını korumak için örtüye, iç alemini esirgemek için de imana muhtaçsın. Hac yoluna gitmek böyle değildir. Oraya gitmek için iman sahibi olmak, sonra para saklamak için çanta gerek. Anlatmak istediğim yol dış varlık için örtü, iç varlık için iman ister. Bu yolun hem önü hem de sonu vardır. Başka yollara benzemez.
Süfyan-ı Sevri'yi anlatırlar. İlme başladığı sıralarda cebinde bir para çantası taşırdı. İçinde beş yüz altını vardı. Bir taraftan ilme çalışır, bir taraftan muhtaçlara dağıtırdı. Parayı severdi. Ara sıra elini para çantasının üzerine koyar, şöyle derdi: Sen olmasaydın bizi ezmeye çalışırlardı. İlmi bitirip irfan sahibi olduktan sonra paraya kıymet vermedi. Elinde ne varsa hepsini muhtaçlara dağıttı. Pişmanlık duymadı ve şunları söyledi: Gökleri demir kaplasa da yağmur yağmasa, yer taş olsa da bitkisi bitmese, yine de rızık hususunda üzüntü duymam. Şayet bir talepte bulunursam imanım yok olur. İmanın kuvvet buluncaya kadar çalış ve sebeplere yapış. Sonra sebepleri bırak, onları Yaradan'a koş. Peygamberler çalıştılar, borç ettiler, sebeplere yapıştılar. Bunları ilk zamanlarda yaptılar, sonra tevekkül ettiler. Çalışmakla tevekkülü birleştirdiler. Her şeyin bir ilki, bir de sonu olur. Yolun bir dışı, bir de içi vardır. Ey mahrum! Çalışmayı bırakma. Tevekkülü de elde et. İnsanların elindekine göz dikersen iman sahibi olamazsın. Kudret sahibinin nimetlerini bilmemezlik olur. Allah sana darılır. Öz varlığından uzaklara atar. Çalışmayı bırakıp halkın vereceği küçük şeyleri ummak afet sayılır. Süleyman Peygamber mülkünden uzaklara atıldığı zaman Allah birçok şeyle onu iptila etmişti. Onlar arasında kullardan bir şey talep etmek de vardı. Süleyman Peygamber kendi diyarındayken çalışır, yerdi. Uzaklara atılınca rızık yolları ceza olarak başka taraftan verilmeye başlandı. Allah yolcularının darlığı geçmez, sancıları dinmez, gözleri aydın olmaz, musibetleri eksik olmaz. Ta Hak Teâlâ'ya kavuşuncaya kadar. Hak Teâlâ'ya kavuşmaları iki yönden olur. Biri dünyada, öbürü ahirette. Kalp ve sır alemiyle dünyada Hakk'a vasıl olan azdır. Ahirette bütün varlıklarıyla ona kavuşurlar. Kavuşan rahat ve huzura erer. Ama önceleri ağlamakla, sızlamakla geçer. Ey evlat! Nefsine helal yedir. Temiz lokma aldır. Onun kibrine sebep olan haramı aldırma. Sonra kibirli olur, kendini beğenir, edebini bozar. Allah'ım zatını bize bildir ki seni öyle bilelim. Amin.